Merhaba arkadaşlar. Bu ders ilginç bir ders olacak. Karşınızdaki sahneyi hızla geçtikten sonra bir sürü soru çözeceğiz. O sorularda sağ üst taraflara linkler bırakmak istiyorum. Tabi bu kim için? Kanalımıza ilk kez gelen arkadaşımız eğer bu videoyu izliyorsa diye. Çünkü bizler burada zaten bu konuyu çoktan bitirdik diğer konuların içerisinde. Ama sizlerin de açıklarınızı kapatmanız için o linklerden faydalanmanızı isterim arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Şimdi dik üçgen 3 bölümden oluşuyor. Biz bu dersimizde sadece bu bölümü yapacağız. Diğerlerinde de bunlara geçeceğiz. Şimdi Pisagor bağıntısını bilmeyen yoktur. Hipotenüsün en uzun kenar olduğunu bilmeyen de yoktur. Şunlar da biliyorsunuz arkadaşlar ünlü Pisagor bağıntıları. Şu bağıntıyı kullanmanıza gerek yok. Çünkü bunlar çok ünlü ya. Mesela 3, 4, 5, 5, 12, 13 dediğim gibi bilmeyen yoktur. Sadece şunu bilin. Nerede acaba bu 6, 8, 10 diye düşünmeyin. Çünkü o şu üçgenin nesidir arkadaşlar? Katı. İşte bu kırmızı K'lar katlarını da alabilirsiniz anlamına geliyor. Devam edelim. Şunlara da hemen değinelim. Öklit ve muhteşem üçlü. Bak ne yazmışım? Dikten çıkana dikkat et demişim. Çünkü hakikaten dikten dik inerse Öklit'e, dikten kenar ortay çıkarsa da nereye gider soru arkadaşlar? Muhteşem üçlüye. Özel açılar hep bildiğinizi biliyor. Şundan çekindiğinizi, bazılarının da bunu hiç duymadığını biliyorum. Değineceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Sadece şurada şuna dikkat edin, olur mu? 30'un karşısında baz alın. Yani diğerlerinin karşısına hep bunu kullanarak 2 katı kök 3 katı diye geçin. Geniş açılar var biliyorsunuz. Geniş açıları da konuşacağız. Ya bu tarafa ya da bu tarafa doğru uzatarak işlerini bitireceğiz arkadaşlar. Ve hemen başlıyorum Pisagor bağıntısına. İşte dediğim sahne bu. Şimdi arkadaşlar burada bir zarf sorusunu dörtgenler zamanında, muhteşem üçlüyü muhteşem üçlü zamanında, paralel çizmeyi o zaman da isim vermeyi, yürüyüş yapmayı hep yaptık. O yüzden işte bunların linklerini atacağım. Şu da Pisagor'un açıkçası en ünlü soru tipi çift Pisagor sorusu. Niye şimdi çift? Çünkü arkadaşlar şurada olmayan dik kenar aynı şekilde büyükte de yok. O zaman iki bilinmeyen iki Pisagor, yani çift Pisagor deyip işini bitireceksin. O zaman x kare artı y kare eşittir 3 kök 5'in karesi diyeceksin. Bir de kocaman üçgende x artı 5'in karesi artı y kare eşittir kocaman üçgenin hipotenüsü 10'un karesi diyeceksin. İki bilinmeyen iki denklem çözüp geçeceksin. En ünlü kalıplarından biri. Zarf sorusunda da arkadaşlar şöyle yapıyorduk. Burada bir sürü Pisagor yapıp mahvolmaktansa bunu bir mektup zarfının kapağı gibi düşünüp şunu şöyle alıp aşağıya doğru açıyorduk. Açınca arkadaşlar karşınıza şöyle bir dörtgen çıkıyor ve biz dörtgenlerin köşegenleri dik ise şunu biliyoruz ki karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani sen zarfını açtın x buraya, zarf kapağını açtın 8 buraya geldi ya. Yapacağın tek şey 8 kare artı 10 kare.
Eşittir x kare artı 12 kare demektir. Yukarıdaki linkten oraya gidebilirsiniz. Geldim sağdakine. Muhteşem üçlü gerçekten çok önemli bir konudur. Yine linkini koyuyorum. Şimdi muhteşem üçlüde iki kat hissinden dolayı biz muhteşem üçlü yapmamız gerektiğini anlıyoruz. Bak mesela burada 36 ve 72 arasında şu duygu var arkadaşlar. Aralarında bağ kurabilmek için ne yapıyor biliyor musunuz? Şunu yapıyor. Şuradan bir muhteşem üçlü. Yani hipotenüsün tam ortasına gelen bir ek çizim yapıyor. Tabii muhteşem üçlü yüzünden şu parça, şu parça ve de bu parça birbirine eşit olup da buraya ikizkenarlıklar geldiği için şu taban açısı da 36'dır deyip dış açıdan buraya gelince 72 72 ikizkenar yaptı, burası 5, eşit olduğu için 5, eşit olduğu için 5, işte sorulanın yanıtı 10'dur deyip geçiyor. Hemen geldim buna. Paralel çizme inanılmaz önemli. Lütfen o dersin üzerinde durun. Dediğim gibi ilk buraya gelen arkadaşlar için konuşuyorum. Diğerlerinin de eksiği varsa tabii lütfen tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey yapamadığınızda tabii ki Pisagor yapıp şuraları bulmayı amaç edinebilirsiniz ama şurayı sayısal olarak bilmenin şu bilmediğiniz üçgene hiçbir faydası olmadığından hep söylüyorum, hep de söylemeye devam edeceğim. Eğer soruda oran varsa ve sen hiçbir şey yapamıyorsan mutlaka paralel çiziyordur arkadaşlar. O zaman bu noktadan üçgeninizin bu kenarına da şöyle bir tren rayı döşeyebilirsiniz. Öbür kenarına da döşeyebilirsiniz. Buna yaparsanız ortama dörtgen gelir ki hiç gerek yok. O zaman arkadaşlar şuna paralel çekeyim diyeceksin. Ortamda üçgen oluşsun. Tabi sen paralel çekince ortadan çıktığı için bu kenarı da ortalayacak. Yani 18'i 9'a 9 diye bölecek. Yine orta taban olduğu için üçgeninizde bu 12 ise bu da 6 olacak. Şimdi devam ediyorum. Şu diki bakın hiç kullanmadık. Bir şeyi kullanmadığın zaman zaten arkadaşlar geometri tıkanır. O yüzden böyle tıkandığında kendine sor. Ne verdi de ben kullanmadım diyeceksin. Ve göreceksin ki yöndeşlikten 90'ı buraya getirebilirsin. Hatta şuraya. Soru biter. 6 6 6 kök 2 der geçersin. Devam ediyorum. Şimdi alfa 2 alfa diye bir ders yaptık arkadaşlar. Çok çok kıymetlidir. Hemen koyuyorum linkini. İşte o derste şunu yapın demiştim ben. Bazen 2 alfayı parçalamanız gerekir. Bazen sadece isim vermeniz gerekir falan diye bir sürü laflar etmiştim. Bak burada mesela sadece şuradaki geçişi kullanıp buna beta de. Devam ediyorum. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı kaç derece arkadaşlar? 90. Bakınız bu bir bilgi. Bu bilgi işin içine girdiği zaman kullanılmayı bekliyor demektir. Çarp bak şimdi bunu 2 ile. Çünkü 2 alfaya eş bulacağız ya. O zaman 2 alfa artı 2 beta kaç olur arkadaşlar? 180. Bak şimdi bu mavi üçgene bu 2 alfa bu beta ise İç açı toplamını elde etmen için bu da beta olmak zorunda. O zaman bu ikiz kenarmış deyip işini bitiriyorsun. Pisagor'dan 6, 10, yanıt da kaçmış diyorsun söyle 8. Anlaştık değil mi? Bakın her yerde çıkıyor. Bütün bilgilerinizi istiyor. Geliyorum buna. Ünlü alfa beta 90 yürüyüşü. Çok çok kıymetlidir arkadaşlar. Şöyle yine hiçbir şey yapamıyorsanız tabii ki bir sürü şey kafanızdan geçebilir ama hiçbiri işe yaramaz arkadaşlar. Kapatmak isteyebilirsiniz. Şurada garip bir Pisagor var, yapmak isteyebilirsiniz. Olmaz da olmaz. Peki ne ister? Sadece şuradaki geçişi, neyi söyle? Geçişi görmenizi bekler. Hemen görüyorum. Şunu alfa diyorum. Şu da beta olsun. İkisinin toplamı 90 sa bu beta iken bu 90 iken bu da ne olur söyleyin alfa. Şimdi biz diyoruz ki bir tane alfa beta 90 üçgeni bulmak işe yaramaz. Çünkü başka bir tane daha bulmalısın ki bağ kurulsun. İşte bu yüzden dikkat. Bu alfayı bozmadan ya bu ek çizimi ya da diğer ek çizimi yapabilirsiniz demiştim dik indirme adına. Fakat bunu dik olarak indirirseniz arkadaşlar buradakini rahatsız etmiş olacağınız için bu üçgende Denizli'den indiremiyorsan nereden indireceksin demiştik söyle Ceyhan'dan. O zaman bunu böyle uzatıyorum. Ceyhan'dan şöyle bir dik indiriyorum ve bak ne oldu? Alfa 90 beta'dan bir tane daha yakaladın. Üstelik bunda da 90'ın karşısı çift çizgi, bunda da 90'ın karşısı çift çizgi diye işin içine ne girdi söyleyin? Eşlik linkini koyacağım. Eşlik girince artık sömür o eşliği. Bu alfanın karşısı 9 ise aşağıda da alfanın karşısı 9. Nerede o? Bitti mi? Yok. Tamam, devam <laughs> ediyorum pardon. İşte beta'nın karşısı x ise burada da kaç oluyor söyleyin x. O zaman buraya kaç düştü? X eksi 9. Şurada bir Pisagor yapıyorsunuz. Şurada. Ve işini ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bitiriyorsunuz. Anlaştık. Devam ediyorum. Şimdi gelelim şu sahneye. Şimdi burada duralım arkadaşlar. Bunların adı Pisagor yürütme. Bunun için ayrı bir ders yapayım. Çünkü hep unutulan bir davadır. Hatta hemen bunu bitirelim, onu da çekelim. Ondan sonra dik üçgenin uzunluk kısmı bitsin. Olur mu? Görüşürüz orada.